Merhaba değerli takipçilerimiz. Size çok özel bir ürünle geldim. Ürünümüzün ismi Prego Smart Fold. Bunu özel kılan otomatik katlanması. Siz hiçbir hareket yapmadan tek düğmeyle bebek arabasını katlayabiliyorsunuz. Tentesi bu şekilde. Tentesini göstereyim. Geniş açı yapalım. Tente bu şekilde ileriye geri oynayabilir. Tente mesafesi diğer arabalardan daha yüksek. Yani bu araba diğer modellere göre daha ileri yaşlara kadar kullanılabilir. Arkasında bir tane böyle bir hem izleme penceresi hem fileli bir alanı var. Tente kademesi buradaki fermuar sayesinde açtığınızda tekrar ileriye doğru bir yatış daha yapabiliyor. Ürün sırt kısmı tam yatış yapabiliyor. O da buradaki şu mandala bastığınızda direkt aşağı doğru ürünü yeni doğan modeline getirebiliyorsunuz. Üründe ayak örtüsü kendi içerisinden çıkıyor. Ekstra satılmıyor. Bu şekilde çıkartayım, onu da göstereyim. Bu şekilde bir ayak örtüsü de mevcut. Ürün iç kısmı genişliği ve uzunluğunu göstereyim. Diğerlerinden daha büyük ve daha uzun. Aynı zamanda daha da geniş oluyor. Ayak kısmı ayarlanabiliyor. Yandaki gri mandallara bastığınızda bu şekilde ayak aşağı doğru inmiş oluyor. Oturma pozisyonu getirmek için bebek arabasını şuradaki bulunan halkadan yukarı doğru çekiyorsunuz. Ve şu an oturma modeline geçti. Bu şekilde oturma vaziyeti alıyor. Ürün ön tekerleklerini buradaki griler sayesinde üç yüz altmış derece döner hale getirebiliyorsunuz. Yandaki mandalı da çevireyim. Bu şekilde. Sürüşü oldukça rahat. Çünkü teker aralarındaki milleri çelik bunun. Arka tekerleklerinin bu kısmında süspansiyonlar mevcut. Arnavut kaldırımlarında giderken bu sarsıntıyı bebeğe daha az verecektir. Buradaki griyi tekeri kilitliyor. Tek düğmeyle iki tekeri birden kilit görevi yapmış oluyor. Bu şekilde. Evet, en güzel şeyi katlaması. Bu da burada bir emniyet mandalı var. Bu emniyet mandalı ile beraber sadece bu düğmeye basmanız bebek arabasını katlıyor. Ürünü tekrar açarken yine buradaki mandala basıp tek elinizle yukarı doğru kaldırmanız ürünü kullanılabilir hale geri getiriyor. Prego Smart Fold. Diğer tüm modellerimizi yine albebek nokta com web sitemizden inceleyebilirsiniz.